Herkese merhaba arkadaşlar. İsviçre'de bir Türk kanalımıza hoş geldiniz. Bugün açılışı ben tek başıma yapıyorum. Ee, şu anda Erkan e, arkada arabasını yıkatıyor. Bugün hava biraz güzel. Ee, biz de dedik Luzern'e gidelim. Ee, hava saat de aslında çok erken değil. Böyle aniden bir karar verdik. Şöyle bir gemi turu falan yapalım dedik. Gerçi az önce hava <laughs> daha güneşliydi. Şu an bir kapandı ama hava bugün gerçekten çok sıcak ve güzel. Ee, şimdi gideceğiz e, Luzern'e. Luzern'de bir gemi turu yapacağız. İnşallah çok geç kalmamışızdır. Çünkü burada genelde e, teleferikler olsun, gemi seferleri, gezi yerleri vesaire çok erken kapanabiliyor. Şimdi Erkan'ı bekliyorum. Gelsin, daha sonra da yola çıkalım. Bakalım bugün bizleri neler bekliyor. Ben de çok çok merak ediyorum. Şöyle güzel mis gibi bir göl havası alalım. Ee, o zaman ne yapalım? Luzern'de görüşürüz. Evet, şimdi biz Luzern'e geldik. Bugün inanılmaz bir kalabalık var. Güneşi gören herkes kendini dışarı atmış bizim gibi. Ee, umarım gemi bu kadar kalabalık olmaz. Şimdi biz park yerine geldik. Arabamızı güzelce park edeceğiz. Çünkü aşağılarda park bulamadık. Mecbur bu tarafa geldik. Burası Bahnhof'un Park oluyormuş herhalde, değil mi?
Evet, Bahnhof'un Parkı. Hı.
Hı hı. Şimdi buraya park edelim arabamızı. Ee, birazdan gemide görüşürüz. Arabamızı park ettik. Şimdi e, gemilerin olduğu tarafa gideceğiz. Bilet alacağız. E, gitmeden önce size şurayı da göstermek istiyorum. Bakın hala buz. Şu an bizim taraf, oturduğumuz bölge daha sıcak. E, Aarburg tarafı. Ama Luzern bize biraz daha serin geldi. E, açıkçası ben de böyle bir kışlık mont falan giymedim. Normal böyle mevsimlik bir e, yağmurluk tarzı bir şey giydim. E, Erkan da çok bir sıkı fıkı giyinmedi. Hatta o kısa kollu giyiyordu. Allah'tan onu <laughs> uyardım da yine bir kazak falan giydi. İnşallah üşümeyiz diyorum Erkan.
Sevgili kameramanım, evet burası biraz soğuk.
<laughs> Şu an gerçekten çok kalabalık. Evet sevgili dostlar, biz biletimizi aldık. Şimdi detaylar hakkında sevgili eşim sizi bilgilendirsin.
Evet sevgili arkadaşlar, birazdan e, Brücke drei yani üç numaradan e, Gemiye bineceğiz. On...
Birazdan dediğim bir buçuk saat bu arada arkadaşlar.
Aa, evet, bir buçuk saat var. Bu arada ilk önce biletlerle başlamak istiyorum. Normalde burada e, yolculuk yapmak isterseniz e, Halbtax'ınız yani indirim kartınız yoksa kişi başı yirmi beş e, frank yirmi kuruş ödemek zorundasınız.
Ama nereye kadar? Bürgenstock'a kadar değil mi? Bir saatlik yolculuk.
Bürgenstock'a kadar.
Bu bir saatlik yolculuk için geçerli.
Evet. İsterseniz bunu iki buçuk saatte yapabilirsiniz ama bir, bir saatlik aldık.
Evet.
Güzel manzaraların olduğu yer yeterli bize.
Bir de dörtte e, olduğu için arkadaşlar zaten sonra güneş batacak. Biz de dedik bir saat bizim için yeterli.
Evet.
Ama daha sonra işte yani yazın falan bu iki saatlik mi iki buçuk saatliği de merak ediyorum.
Evet, onu da yapabiliriz.
Onun fiyatıyla hala alakalı da o zaman sizi bilgilendiririz. Açıkçası çok sıra vardı diye sormak istemedik.
Şöyle göstereyim. Ee, dördü yedi geçe e, gemimiz kalkacak.
Evet.
beşi iki geçe tekrardan geri dönecekmiş.
Eşimin de dediği gibi bizim Halbtax'ımız olduğu için e, iki kişi yirmi beş frank ödedik. E, şimdi bir buçuk saat vaktimiz var. Ne yapalım? Şöyle birazcık Luzern'i gezelim. Sizlere gezdirelim. Buranın meşhur bir tahta köprüsü var. Aslında bunu daha önce çekmiştik ama telifli müzik olduğu için kaldırmak zorunda kaldım. Gelin biraz o tahta köprüsü hakkında yine bilgi verelim. Yeni gelen takipçilerimiz için de hem bilgi olmuş olur. O zaman şöyle bir gezelim.
Tabii ki. Buyurun başlayalım.
<laughs> Bak az önce çok sıra vardı. Şu an kimse yok. <laughs>
Evet sevgili arkadaşlar, şu an Luzern'de e, ilerliyoruz. Pandemi döneminde olmasına rağmen o kadar sokaklar kalabalık ki restoranlar şu an kapalı ama insanlar e, gezmeyi özlemiş, sokaklara çıkmayı özlemiş.
Evet.
Burada sokakta maske takmak zorunda değilsiniz. Ancak e, toplu taşıt, e, tren vesaire kullandığınız zaman maske takmak zorundasınız. Görüyorsunuz sokaklar cıvıl cıvıl.
İlk geldiğimde ya ilk fotoğrafım benim şuradaydı. <laughs> Erkan beni ilk şurada fotoğraf çekmişti. Şimdi o tahta köprüye kadar gidelim. Biraz orayla ilgili de size Erkan birazdan bilgi verecek. Kahvelerini alan, sandviçlerini alan, pizzasını alan herkes e, burada yemeğe gelmiş. Luzern'de orta çağdan kalma çok eski binalar var arkadaşlar.
Evet, o Luzern'in simgesi olan o meşhur tahta köprüsü burada arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. Luzern'in simgesi olan Şapel Köprüsü'nün tam yanındayız.
Evet.
Burası bin üç yüz otuz üç yılında Luzern'i koruma amaçlı yapılmıştır.
Şimdi sizlere gösteriyorum bu köprüyü arkadaşlar. Bakın. Yazın normalde buranın önünde hep böyle çiçekler oluyor. E, sardunyalar oluyor. Tabii ki şu an e, kış olduğu için kaldırmışlar. Şimdi isterseniz bir de köprünün içine doğru bir gidelim. Oranın tarihiyle alakalı da Erkan sizlere yine bilgi versin arkadaşlar. Bu Şapel Köprüsü'ne geldik. Ee, bakın şöyle bir tahta köprü. Ee, burada da böyle bir resimler var. Evet. Erkan sizlere söylesin. Bu resimler ne zaman yapılmıştı hayatım?
Bu resimler on yedinci yüzyılda yapılmış.
Evet.
Ee, ama bin dokuz yüz doksan üç yılında çıkan bir yangında e, köprüyle beraber resimler de yandığı için sonradan e, birebir bu resimlerin aynısı çizilmiştir. Dilerseniz birlikte bakalım nasıl e, gözüküyor.
Evet. Ee, ama bazıları herhalde tam çizilmemiş. Bir de buradaki resimler de e, Luzern'in tarihini anlatıyor arkadaşlar. Şöyle bakın, sizlere göstereyim. Bir şey söyleyeceğim. E, burada mesela resimler yok. Herhalde buradakiler yapılamamış.
Sadece orta bölgede yok.
Evet. Şöyle şurayı da göstereyim size. Bakın bütün oteller hepsi kapalı. Restoranlar kapalı. Biz e, hep şurada fondü yiyorduk. Çok güzeldi. İnşallah her şey normalleşir de tekrar rahat rahat burada kahvemizi içeriz, gezeriz. Biz böyle çekimlere dalıp sakın gemiyi kaçırmayalım Erkan.
İşte ben de onu düşünüyorum. Alarm kurmamız lazım.
<laughs> Vallahi kaçırabiliriz.
Bir, bir tur attıktan sonra göl kenarına devam edelim.
Aynen öyle yapalım, ne olur ne olmaz. Evet bakın tablolar yine burada. Şöyle göstereyim.
Evet, köprümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey daha göstereceğiz. Şöyle bir inelim. Burada e, çok sokak müzisyenleri oluyordu. Yani gerçekten çok güzeldi. Evet, şimdi buradaki su kulesi hakkında Erkan'ın sizlere bir söylemek istediği bir şey var. <laughs>
Evet sevgili arkadaşlar, e, köprüyü baştan sona geçtik. Şu arkamda görmüş olduğunuz su kulesi normalde e, cezaevi olarak kullanılmış bir dönemlerde. Şimdilerde ise hediyelik dükkan olarak e, hizmet vermekte.
Evet.
Bakın gördüğünüz gibi bu hediyelik dükkan şu an kapalı.
Yani pandemiden dolayı kapalı.
Yani
Evet. Az önce de çektik. Zaten kapalı. Bakın arkadaşlar, camlarına bakar mısınız? Görüyor musunuz bilmiyorum ama yani o kadar ince, o kadar küçük ki yani bir zamanlar oranın cezaevi olması şu an beni gerçekten bilmiyorum duygulandırdı mı diyeyim, ürküttü mü diyeyim. Allah kimseyi düşürmesin. Bakın şöyle sizlere tekrardan burayı böyle bir göstereyim. Zaten biz özel olarak Luzern'e gelip bir gün çok güzel bir şekilde de çekmek istiyoruz. Daha farklı yerlerini e, inşallah çekeceğiz. Ama biz şöyle bir zaman bulduk, vakit bulduk. Dedik hani burayı da çekelim. Yaz, kış, her mevsim çok güzel. Bakın. Hemen şu, e, gerçi buradan görünmüyor size. Orada bir tepede bir restoran vardı, otel var. Orayı gösterecektim ama <laughs> buradan tam olarak görünmüyor. Ben görebiliyorum.
otel gücü mü diyorsun?
Evet, orada bir otel güç var.
E, yazın e, açılırsa.
Hatta ilk şeylerimizi orada çekmiştik. Hatırlıyor musun hayatım?
Evet evet çok da güzeldi.
Orayı görmüştük böyle ilk yeni bu şeye başladığımızda. <laughs> Video çekimlerine falan. Orayı çekmiştik. Değil mi? Evet, poz verenler, çiçekleri içenler bayağı bir. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Kestane mi alsak acaba Erkan?
Olabilir.
Ee, burada belirli noktalarda kestaneciler oluyor. Şöyle bir bakalım.
Harika ya, harika. Luzern, ben biliyordum gemi turu için iyi bir seçim bugün.
Evet, bakın. Bir de şöyle tahta köprünün bütün halini bir de bu açıdan göstereyim sizlere. Bakın.
üç numaralı bölgeye geldik. Şu an birazdan inşallah görmüş olduğunuz gemiyle yolculuğumuzu yapacağız. Bakın. Şu an kuyrukta pek kimse yok. Umarım çok kalabalık olmaz. Bugün gerçekten çok kalabalık vardı. Gemimize doğru gidiyoruz. Şimdi biz gemiye bindik. Şöyle e, terasa bindik dışarıya. E, ama çekim yapmak için aşağıya bize izin verdiler. İnşallah oradan <laughs> güzel şeyler çıkar. Buradan pek bir şey çıkar mı inanın bilmiyorum. Şu an yolculuğumuz başladı. Şöyle sizlere gösterelim. Arkadaşlar biz alt kata indik. Bakın. Harika bir yolculuk yapıyoruz. Gerçekten çok keyifli. Şu an hiç kimse yok. Sadece iki tane çift var. Arkadaşlar e, Bürgenstock'un o tarafa geldik. İsterseniz buradan bilet alıp e, trenleydi değil mi canım?
Şu banla beş dakikada yukarıya çıkıyorsunuz.
Evet, şurada yukarı çıkıp orada da şey yapabiliyorsunuz. Bakın o otel de hemen tepede.
Hı hı.
Ee, ama biz bugün vakit çok dar olduğu için açıkçası gitmek istemiyoruz. Sadece böyle bir gemide güzel bir e, gemide turumuza devam etmek istiyoruz. İnşallah yazın size burayı da çekeriz. Ee, şu an inenler binenler var. Burası inşallah kalabalık olmaz. Demin çok güzeldi. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da size söyleyelim. Hatta şöyle sizlere etrafı da göstereyim.
Şimdi ben bir de informasyon vermek istiyorum arkadaşlar. Geminin ilk giriş kısmı birinci sınıf. Ee, buraya e, normal biletle giremiyorsunuz, haberiniz olsun. Ee, biz video çekeceğimiz için izin aldık ve geldik.
Evet. Yani birinci sınıf, ikinci sınıf olarak alıyorsunuz biletinizi. Biz ikinci sınıf aldık. Gitmeden şöyle sizlere burayı gösterelim.
Şöyle koltuklarımıza oturalım.
Bakın. Evet.
Oh, bayağı da rahatmış.
Burası birinci sınıf arkadaşlar.
Evet.
Arka taraf biraz daha kalabalık. Şimdi oraya tekrar gitmemize gerek yok. İnsanlar rahatsız olmasın. Üst taraflar ikinci sınıf arkadaşlar. Bizim biletimizde ikinci sınıf aldık. Hani terasta çekeriz diye. Ama burayı da izin aldık. Kaptan dedi ki e, çekiminizi yapabilirsiniz. Sıkıntı yok dedi. Tekrar yerimize gidelim. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bir saatlik olan yolculuğumuz şu anda sona ermek üzere. Ee, Bürgenstock'a kadar gittik. Sonra geri geldik. Aslında dediğim gibi videonun başında da söylemiştik. Ee, biz bugün hani çıkar mıyız diye tam kar- karar verememiştik. Ee, fakat şunu anladık. Demek ki daha erken gelip iki iki buçuk saatlik o güzel yolculuğu yapabilirmişiz. Ee, biz bize de bir değişiklik oldu. Güzel oldu. Kaç gündür zaten evdeydik. Bakın Luzern'i bir de buradan görün. Güneşin batmasına da az kaldı. Yani akşam olmak üzere. Şöyle gösterelim. Keyifli, güzel bir yolculuktu yani. Biz çok keyif aldık.
Dankeschön. Geden boğaldım.
Hemen.
İçeride
Çok güzel bir gemi turunu geride bıraktık arkadaşlar. Ben çok keyif aldım.
çok süperdi.
<laughs> Ama iki buçuk saatlik olan e, yolculuğu çok merak ediyorum. E, onu da belki yaza yaparız. Eğer bir aksilik falan olmazsa.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir günü daha geride bıraktık. Bir saat boyunca çok güzel bir yolculuk yaptık. Ee, nereye kadar gitmiştik hayatım?
Bürgenstock.
Ha, Bürgenstock'a kadar gittik. E, çünkü zamanımız çok kısıtlıydı. Videonun başında da söylediğimiz gibi yani e, biz bugün tamamen plansız programsız yola çıktık.
Evet.
E,
Ama hava çok güzeldi.
aynen, hava çok güzeldi, dayanamadık.
Aslında ben e, bir şeyi daha belirtmek istiyorum.
<laughs>
Aslında biz bu gemiyle gidecektik. Şu karşımızda görmüş olduğunuz gemiyle. E, bunun turu iki buçuk saat sürüyor. Fakat çok geç kalkıyor ve akşam videoda hiçbir şey çıkmaz diye e, şu şimdi kalkan e, gemiyle gittik.
Aynen.
Bir saat bir tur yaptık.
Evet.
Güzel vakitler geçirdik. Videolar çektik, fotoğraflar çektik.
Güzel bir günü daha geride bıraktık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ihmal etmeyin lütfen.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen, sayfamızı beraber büyütelim. Daha güzel şeyler çekelim. Aklımızda çok güzel planlar var. Bunu her defasında söylüyoruz. İşte böyle.
Yorumlarınıza, like'larınıza ve paylaşımlarınıza ihtiyacımız var.
Evet.
Bunları e, sizden bekliyoruz. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
<laughs> Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.